Tele Düldül yarışma programı bu ay Kırşehir'in Toklumen kasabasında. Gerdan tatlısını bize tarif edecek bir bayan var mı? İsminizi rica edebilir miyim?
Üsmü Gül.
Teyzeciğim bana dargın mısın?
Tabii ismi Gül.
Niye böyle dönmüyorsun? Şimdi tatlımızın tarifine geçelim.
Tatlının suyunu vurduk. Kayısısını atarık, pekmezini koruk, şekerini atarık, soğanını yakarık, sonra yere biter.
Bir soğandan sonra yiyoruz.
Sonra yeriz biter.
Biz o zaman hemen teyzenin zarfını çektirelim.
Ben tutacağım.
Bakmayalım o zarfa. Ben size buradan bazı hediyeler vereyim. Sizle bir alışverişe girelim. Bir termos verin. Şöyle. Ha, daha ilk başta daha bir dakika. Termosun yanında bir tane kol saati vereyim. Bir de ama bir dakika. Bak yine kameraya karşı.
Bir dinleyin ama ne güzel şeyler bunlar.
Dön, heh. Almıyorsun. Televizyonu vermeyeyim. Ha. Ha ver telefonu. Onu zarftan çektin sen zaten. Şimdi peki şöyle bir şey yapalım. Ya bana dargın mısın teyzeciğim? Niye? Sana bir fırın vereyim ben.
Şu fırını bak.
Şu fırını. Teyze fırını vereyim. Yanında bir telefon var mı? Bağlandı mı? Bir telefon verin.
Telefon var mı? İstemiyor. Radyo verelim.
Ya, radyo verin.
Bu da benden olsun. Bir de radyo.
Etmiyor, vazgeçti. Allah. Gerdan tatlısı yaparken böyle karıştırırsın. Mikser verin.
He? Yok onu da kabul.
O da işte.
Bir de gömlek verelim Rasim.
Gömlek verelim.
Oğlu varmış.
Onu da kabul.
Yine döndüm kameraya.
Etmiyor.
Hadi güzel. <laughs>
Peki o zaman ver teyzenin zarfını açalım.
Yok alır.
Alacak mısın bir daha sor.
Bir dakika. Şimdi zarfı mı açıyoruz yoksa fırın, telefon, bir de kol saat.
Telefon. Benden radyo. Aa, benden radyo dedi.
Evet, radyo verdik.
Bir de gömlek verdim ben Rasim.
Evet, alışveriş bitmiştir, kabul edildi. Teyzeciğim telefonum buyurun.
Ayırdım. Şimdi sen...
O kadar hediye veriyorum yine dargınsın teyze bana.
Al ben de sana çarım.
Tamam.
<laughs> Bir dakika ama bir dakika.
Daha bitmedi.
Sen hangi hediyeyi kaçırdın? Şimdi onu söyleyeceğiz sana.
Çelik tencere.
Bravo. <laughs>